Bugün 9 Ekim Perşembe, sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. Başlamadan hemen hatırlatalım. 9.59 Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır ve burada konuşulanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Evet, bugün yine gündem yoğun. Küresel ve yerel piyasalarda neler oldu? Sizin için şöyle bir hızla üzerinden geçelim. Ne anlama geliyorlar? Biraz bakalım. Haydi hemen başlayalım. Küresel tarafta bayağı hareket vardı. Mesela ABD Başkanı Trump'tan bir açıklama geldi. İsrail-Hamas barış planının ilk aşaması kabul edilmiş.
Evet, bu önemli bir gelişme. Hatta Trump bu süreçteki destekler için Türkiye, Mısır ve Katar'a da teşekkür etmiş.
Aynen, onu da not edelim. Teknoloji tarafında da bir haber var. ABD, Birleşik Arap Emirlikleri'ne Nvidia çip satışını onaylamış.
Bu da dikkat çekici. Ama asıl hareketlilik emtia tarafında galiba.
Kesinlikle. Altın ve gümüş resmen uçtu. Ons altın 4050 doları, gümüş de 49,54 doları aştı. Yeni tarihi zirveler bunlar. Şey mi acaba bu biraz güvenli liman arayışı mı yine? Hani belirsizlikler falan derken?
Çok muhtemel. Yani enflasyon beklentileri, jeopolitik riskler, hepsi bir araya gelince altın, gümüş gibi varlıklar öne çıkıyor tabii. Bu arada ham petrol stokları da geldi ABD'den.
Evet, o nasıl geldi?
Beklentiyi aştı. 3,715 milyon varil artış var. Bir de ABD içinde başka bir sıkıntı devam ediyor. Hükümetin kapalılığı.
Aa evet, o vardı değil mi? Uçuş iptalleri falan.
Aynen. Personel yetersizliği yüzünden son 2 günde 9000'den fazla uçuş iptal olmuş. Bu da tabii ekonomik aktiviteyi olumsuz etkileyebilir.
Merkez bankalarına da bakalım hemen. Fed'in tutanakları yayınlandı dün.
Evet, ne diyor tutanaklar?
Faiz indirimi konuşulmuş ama hala temkinliler. Enflasyon risklerine vurgu devam ediyor. Hatta çoğu üye yukarı yönlü riskler görüyor hala.
Anladım. Yani faiz indirimi için aceleci davranmayacaklar gibi. Zaten IMF Başkanı Georgieva da benzer bir şey söyledi, değil mi? Küresel büyüme yavaşlıyor, belirsizlik artıyor dedi.
Evet, tam da öyle. Bu ikisi, yani hem Fed'in duruşu hem de IMF'in uyarısı küresel ekonomideki o kırılganlığın ve enflasyon endişesinin altını çiziyor aslında.
Avrupa tarafında da ilginç gelişmeler var. Mesela Almanya'da sanayi üretimi beklentilerin çok altında.
O nasıl geldi?
Ağustos'ta %4,3 düşüş var. Beklenti %1,0 azalıştı sadece.
Oo, ciddi bir düşüş. Ama aynı Almanya büyüme tahminini yükseltmedi mi? %0,2'ye çekmişlerdi yıl sonu için. Bu biraz çelişkili değil mi?
Aynen öyle. İlk bakışta çelişkili duruyor. Belki hani hizmet sektörü veya başka alanlarda bir toparlanma bekliyorlardır. Ya da geçmiş dönemlerin etkisi.
Bir de Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği ACEA, AB'nin çelik ithalat kotalarına tepki göstermiş. Enflasyonu arttırır bu diyorlar.
Anladım. Yani o kotalar sadece bizi değil, içeride de tartışılıyor demek ki. Jeopolitik olarak da Avrupa Birliği Komisyonu'ndan yapay zekaya 1 milyar euro kaynak haberi vardı. Bir de Başkan Leyen, Rus İHA ihlallerini hibrit savaş olarak niteleyip İHA duvarı gibi tedbirlerden bahsetmiş. Peki bütün bunlar piyasalara nasıl yansıdı? Dünyada sanki bir risk iştahı artışı var gibi, VIX endeksi %5 düşmüş.
Evet, VIX'in düşmesi olumlu bir sinyal genelde. ABD borsaları da dün iyiydi, özellikle Nvidia etkisiyle. Vadeli işlemlere baktığımızda şu an biraz daha yatay bir seyir var.
Asya tarafı da bayağı pozitif. Çin tatilden döndü, %1,5 yukarıda. Nikkei de %1,5 artışla 50 bin puana dayandı resmen.
Orada bir de SoftBank haberi vardı değil mi? KUKA'yı almışlar.
Evet, ABB'nin robotik kol birimi KUKA'yı 5,4 milyar dolara almış SoftBank. Önemli bir teknoloji hamlesi bu da.
Şimdi küresel hava böyleyken bizim Borsa İstanbul dün biraz ayrıştı maalesef.
Evet, negatif ayrıştık. BIST 100 %0,53 düşüşle 10.756'dan kapandı. Bankacılık endeksi %1,22 geriledi. Neden oldu bu ayrışma sizce?
İki temel neden görüyorum ben. Birincisi demin bahsettiğimiz Avrupa Birliği'nin çelik kotaları. Bu demir çelik şirketlerimiz üzerinde bir baskı yarattı. İkincisi de içerideki faiz ve enflasyon dinamikleri. Hani TCMB Başkanı Karahan'ın gerekirse daha da sıkılaşırız mesajı vardı ya.
Evet, enflasyon hedeften saparsa dedi.
Aynen. İşte bu mesajlar da piyasada bir miktar tedirginlik yaratıyor olabilir. Bir de tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump görüşmesi sonrası Halkbank sorunu bizim için bitmiştir açıklaması vardı. Bu da önemli bir başlıktı takip edilen.
Peki bugün takvimde neler var, neleri takip edeceğiz?
Sabah saat 10'da Türkiye Sanayi Üretimi verisi geldi. Öğleden sonra 14.30'da TCMB'nin haftalık istatistikleri var. Orada yabancı işlemleri ve rezervler önemli olacak.
Ama asıl gözler saat 10.30'da değil mi? Fed Başkanı Powell konuşacak.
Kesinlikle piyasanın bütün odağı orada olacak. Powell'ın mesajları çok kritik. Aynı saatte bir de ABD'den haftalık işsizlik başvuruları gelecek. Akşamda 22.45'te FOMC üyesi Bowman'ın konuşması var.
Yani bugün Merkez Bankası başkanları yine ön planda olacak.
Evet, Powell'ın konuşması ve TCMB verileri günün yönünü belirleyebilir.
Şirket haberlerinden de hızlıca bahsedelim mi?
Olur, birkaç önemli gelişme var. Mesela Bulls girişim Fame yazılıma 100 bin dolar yatırım yapmış.
Güzel haber, teknoloji ekosistemi için.
Crow Enerji 9,6 milyon dolarlık yeni bir GES sözleşmesi imzalamış yurt içinde.
Hatsan Gemi İnşaat 39,9 milyon dolarlık bir proje teslimatı yapmış. Klimasam talep ayarlaması nedeniyle üretime 13 iş günü ara veriyor.
Türk Hava Yolları'nın Eylül rakamları da geldi. Yolcu sayısı %12,9 artışla 8,6 milyon olmuş, doluluk oranı da %84,6.
Havacılıkta toparlanma sürüyor demek ki. Rey Sigorta'nın da 9 aylık prim üretimi %53 artmış, 31,9 milyar TL'ye ulaşmış. Sigorta sektörü de canlı görünüyor. Gezinomi Seyahat de Albatros sigorta paylarını devrediyormuş, 69,1 milyon TL'lik bir işlem.
Evet, oldukça yoğun bir gündemi geride bıraktık ve bugün de takip edilecek çok şey var. Bugünlük bizden bu kadar. Piyasalardaki gelişmeleri sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Harika bir gün geçirmenizi dileriz.
Ben de son bir şey ekleyeyim o zaman. Merkez bankaları bu kadar temkinli dururken, jeopolitik gerginlikler de alttan alta devam ederken, piyasalardaki bu risk iştahı artışı ne kadar kalıcı olabilir acaba? Belki siz de bunun üzerine biraz düşünebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere.